Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra bugün yine bir e, hastalıkla çalışacağız. Hastalıkların ardındaki psikolojik nedenlerle ilgili bir seri yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi e, bugün size bahsetmek istediğim rahatsızlık tansiyon problemi. E, yüksek tansiyonla başlamak istiyorum. Şimdi bu, e, bu problemin altında yatan psikolojik ya da duygusal nedenler nelerdir? Yüksek tansiyonda ilk önce bunun neden kaynaklandığını bilmek gerekiyor. Çünkü böbreklerden de kaynaklanıyor olabilir. Yani biz buna e, sahte yüksek tansiyon diyoruz aslında. E, eğer böbreklerle alakalıysa e, bu o zaman e, bu kişinin, yani sizin yüksek tansiyon probleminiz varsa e, kiraz kapsülleri e, ve e, kiraz çayı içerek işte idrara çıkıp e, böbreği temizlemeniz gerekiyor. O zaman tansiyon da zaten normal seyrine geçiyor. E, bu zaten e, çok da kronik olmuyor. E, bu tansiyon problemiyle zaten siz e, işte bir sağlık kuruluşuna gittiğinizde önce bir tansiyonunuzu ölçerler. Ondan sonra size işte bir, bir miktar yarım litre, bir litre su içmenizi söylerler ve e, idrara çıktıktan sonra tekrar ölçerler. Hani e, tansiyon düşmüş mü düşmemiş mi? Düşmüşse genelde çünkü bu böbrekle alakalı olabiliyor. Şimdi e, biz e, bu tabii ayrı bir şey. Hani böbrekte eğer bir problem varsa bunu ayrı çalışmamız gerekiyor. Ayrı bir e, videoda böbreklerle ilgili bilgilendirme yaparım. E, biz şimdi gerçek yüksek tansiyondan e, bugün konuşacağız. Şimdi e, bununla ilgili e, üç tane sebepten bahsedeceğim. Üç psikolojik veya duygusal altyapılı nedenden bahsedeceğim. Bir tanesi e, gerçek yüksek tansiyonda. Burada e, uzaktaki bir alanı kontrol etme çabası vardır. Ne demek istiyoruz? Örneğin e, iş yerindesiniz. Evde de çok ekstrem bir durum var. Atıyorum işte çocuğunuz rahatsız ya da ne bileyim hani e, aklınızın kaldığı ve e, ama müdahil olamadığınız, kontrol edemediğiniz bir durumla karşı karşıyasınız. Veya tam tersi işte evdesiniz ama çok huzursuzsunuz. Çünkü işte, iş yerinizde veya bir başka yerde e, kontrol edemediğiniz ve e, aklınızın olduğu bir alan, bir durum var. E, endişe var aslında altında. Yani uzakta uzakta olan için Endişeleniyorum duygusu vardır. Şimdi burada e, hemen şunun, şundan bahsetmek istiyorum. Eğer e, tansiyon probleminiz yoksa, yüksek tansiyon e, rahatsızlığınız yoksa, ancak ailenizde genetik olarak bu rahatsızlığı yaşayan e, kişiler varsa, o zaman benim size tavsiyem e, böyle bir durumda, yani e, uzaktaki alanı kontrol edemediğiniz ama e, aklınızın da sürekli orada olduğu, endişelendiğiniz durumlarda mutlaka <coughs> e, duygusal özgürleşme tekniği çalışın. Yani o anında, hani o duyguyla karşı karşıya kaldığınızda, o problemle karşı karşıya kaldığınızda hemen bulunduğunuz yerde E F T, duygusal özgürleşme tekniği, bunu şeyde bulabilirsiniz. Ben yani bir gün bununla ilgili de bir e, video yapmayı düşünüyorum E F T ile ilgili, ama şeyde internette e, o kadar çok fazla var ki e, bununla ilgili video, işte yazılar vesaireler. E, oradan öğrenip, bu teknik çok güzeldir. E, aslında öğrenmeniz çok iyi olur çünkü her zaman yanınızda bulunduracağınız bir e, anında iyileştirme aracı gibi de görebilirsiniz bunu. İşte böyle bir durumda hani e, tansiyon probleminiz yok ama e, böyle de bir durumla karşılaştınız. Endişe ediyorsunuz uzaktaki bir alan için, bir kişi için, bir konu için e, ve bunu durduramıyorsunuz. O zaman bu E F T tekniği e, duygunun, e, o andaki yaşadığınız duygunun depolanmasına e, izin vermeyecektir ve bunun büyümesine ve e, işte tansiyon probleminin oluşmasına izin vermeyecektir. Eğer e, yönergeleri, yani E F T'deki yönergeleri doğru takip ederseniz, yani bunu doğru olarak yapabilirseniz. Şimdi e, burada tansiyonu, tansiyon problemi olmayan ama e, genetik olarak buna e, açık, müsait olan kişiler için bir tavsiyede bulunduk. E, yüksek tansiyonla e, başa çıkmaya çalışan sizler için ne öneririz? Şimdi burada e, önereceğim iki şey var. E, birincisi yine E F T yapabilirsiniz. E, bu duygusal özgürleşme tekniğini e, iyice öğrenip e, uygulayabilirsiniz. E, ikincisi, şuraya bakmanız gerekiyor. Şimdi bunun, bunun için uzaktaki bir alan için e, endişeleniyorum duygusu var dedik. Depolanmış ve artık zip dosyası gibi sıkıştırılmış sıkıştırılmış bu duygu ve bir gün bir gene buna benzer bir durumla tetiklenip açığa çıkmış ve kişide yüksek tansiyon problemi e, meydana gelmiş. Şimdi yapmanız gereken e, bu e, tekniğin dışında e, Bunu ilk ne zaman yaşadığınızı bulmaktır. Yani buna benzer bir durumu, daha doğrusu şöyle söyleyelim, yüksek tansiyonunuz ilk ortaya çıktığında, bu çıkmadan altı ay bir yıl aralığında öncesinde ne yaşadınız? Hani uzaktaki bir alanı kontrol edememekle ilgili, e, endişe duymakla ilgili ne yaşadınız? İlk önce bir bunu bulun. Ondan sonra gidebildiğiniz kadar geriye gidin. E, bu çocukluğunuzda da yaşamış olabilirsiniz. Anneniz, babanız için, e, kardeşiniz için böyle bir endişeye sahip olmuş olabilirsiniz. Atıyorum işte kardeşiniz hastaneye yatırılmıştır bir rahatsızlıktan dolayı. E, siz e, sizin aklınız sürekli oradadır. Onun için endişeleniyorsunuzdur. Onun işte ölmesinden korkuyorsunuzdur ya da başına bir şey, e, kötü bir şey gelmesinden. E, çocuklukta olabilir, gençlik dönemlerinde olabilir. Yani gidebildiğiniz kadar geriye gitmeniz gerekiyor ve ilk başladığı, ilk bu e, alan alanı kontrol etme çabasıyla ilgili endişe döneminizi bulmanız gerekiyor. Tabii ki her zaman söylüyorum, e, travmayı ya da o e, yıkıcı duyguyu bulmak maalesef ki yetmiyor. Keşke yetse. Hani fark etmek sadece yetmiyor. Evet, çok güzel, işin yarısıdır fark etmek. Ama ikinci yarısı da e, tutumu değiştirmektir. Her zaman bunu söylüyorum. E, tutum değiştirmeniz gerekiyor. Yani burada ne yapabilirsiniz? E, siz eğer çok endişeli bir yapıya sahipseniz, e, kontrolcü bir yapıya sahipseniz ki bunların birazcık mizaçlarla da ilgisi var. E, o zaman bununla ilgili işte gerekirse meditasyon, gerekirse profesyonel yardım, yani endişe, kaygı, endişe e, ile ilgili e, profesyonel yardım alabilirsiniz. Ama bir şekilde buradaki duruşunuzu ve tutumunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Hani ben size şunu söyle, söyleyebilirim. E, akışta kalın, akışa uyun. Olanda bir hayır vardır. Evet, bunlar tabii ki böyle. E, olanı, hayatın bize getirdiklerini olduğu gibi kabullenebilmek ve savaşmamak. E, zaten olması gereken de bu. Ama bu böyle sadece söylemekle veya ben bunu size böyle söyledim diye e, dinlemekle tabii ki olmuyor. Hepimiz bunun içindeyiz ve bunları yaşıyoruz. Eğer biz bunu başaramıyorsak kendi motivasyonumuzla, kendi sürecimizde akışta kalmayı, e, endişe duymamayı, kaygı duymamayı, e, hayatın bize getirdiklerini getirdiği gibi, sunduğu gibi kabul edebilmeyi, eğer biz bunu başaramıyorsak bir destek almamız gerekiyor. Bunlar meditatif destekler olabilir. Alternatif e, bu şekilde enerji terapileriyle olan destekler olabilir. Ya da daha profesyonel bir, bir psikolog, psikiyatrist desteğiyle olabilir. Bir koç yardımıyla olabilir. Ama e, bunu hedefleyip bunun üstesinden bu şekilde gelmek gerekiyor. Şimdi yüksek tansiyonla ilgili birinci problemimiz, e, yani birinci altta yatan duygusal ya da psikolojik e, neden bu. Uzakta olan e, için veya bir alan için, bir durum için endişeleniyorum, kaygılıyım. Bir diğer sebebi gerçek yüksek tansiyonda, bu genelde e, daha e, belli bir yaşın üstündeki kesimlerde e, rastlanır. Hani torun torba sahibi kişilerde rastlanır. Bu da e, işte bazen hani böyle çocuklarınız, torunlarınız e, ziyaret etmiyordur. Bu sevgi alanı uzaktadır. Aslında bunda da birazcık kontrol etme çabası var ama hani sevgisiz kaldığını hissetmek, e, o sevgiyi alanından uzakta kaldığını hissetmek de e, yüksek tansiyon e, problemine neden olabilir. E, bununla da ilgili e, değişime dönüşüme açık e, o yaş grubunda tabii ki hani seksen yaşındaki bir insana kalkıp da hani çok da fazla anlatamazsınız bunları ama böyle bir durum varsa burada da kişinin yapması gereken yine olan olduğu gibi kabul etmek. Aslında bu biraz da e, sevgiyi bizim dışarıda e, aramamızla alakalı, başkalarından, yani sevgi aslında içten dışa çıkan bir duygudur ama biz e, sevgiyi genelde dışarıdan içeri almaya çalışırız. E, Bununla, bu düşünce sistemiyle, bu düşünce şekliyle büyüyüp olgunlaşıp belli bir yaşa geldiğimizde de bu sevgiyi e, torunlarımızdan, çocuklarımızdan tabii ki almak istiyoruz. O zaman da istediğimiz gibi olmayınca o süreçler e, burada yine e, yüksek tansiyon problemi meydana çıkabilir. Üçüncü bir neden, enteresan bir neden. Burada e, aşk bana acı çektiriyor. E, aşkla ilgili bir problem. Ee, ve acı çekmemek için kendimi aşka kapatıyorum. Yani burada bakılması gereken yerde e, size e, bu yüksek tansiyon, yani bu sebeplerden biri de olabilir, e, birkaçı da olabilir, hepsi birden de olabilir. Nadiren hiçbiri olmayabilir, çok daha başka bir sebebi de olabilir ama genel olarak e, biz yüksek tansiyonda bu sorunlarla karşılaşırız ve bunların üzerine çalışırız. Ee, dediğim gibi Aşkla ilgili bir problem. Aşk bana acı çektiriyor. E, bu yüzden kendimi aşka kapatıyorum. E, burada da e, bakılması gereken kim size kötü davrandı, kim ihanet etti. E, hani tabii bu çok geniş bir e, hikaye e, burada ama e, şuraya da bakılabilir diye düşünüyorum. E, çocuklukta e, işte kız çocuk için aşk babadır, erkek çocuk için aşk annedir. Hani belli yaşlar vardır, belli dönemler vardır biliyorsun, o biliyorsunuz o çocuk psikolojisinde. O dönemlerde e, annenizden veya babanızdan bir ihanete uğradığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Böyle bir duyguya, duyguya kapılmış olabilirsiniz. Terk edilmiş olabilirsiniz bir ebeveyniniz tarafından. Ee, bu da aşkı kaybetmektir aslında bir yerde. Ee, ve oralarda e, tetiklenen e, bir sıkıştırılmış duygu. Yani bakın şöyledir. Bizler bu duyguları e, özellikle sıfır yedi yaş arasında, tabii ki daha sonra da olabiliyor ama en yoğununu bu yaşlarda travma olarak, e, duygu olarak depoluyoruz. Bunu bilinçaltımızda diyebiliriz, hücrelerimizin içindeki boşluk ve alanda diyebiliriz. Ama bir şekilde bu kayıtlar, bu kodlamalar, bu yazılımlar bize yazılıyor. Ee, daha sonraki yaşantımızda işte büyük yeti-, gençlik devresinde, erişkinlik, yetişkinlik devresinde buna benzer zaten e, otomatik olarak durumlarla biz karşı karşıya kalıyoruz ve çoğunlukla da biz bunu fark etmiyoruz. Farkında bile değiliz. E, ve her bir yaşadığımız buna benzeyen durumda e, o duygu aynı şekilde e, bir organda, bir yerde depolanmaya başlıyor. Yani o e, duygu e, sıkışmış şekilde e, organlarda sembolik olarak kendini e, uyumladığı organda diyeyim e, depolanmaya başlıyor. Artık belli bir süreden sonra hani e, şey dolmuyor, artık bardak dolmuyor ve e, taşıyor. E, orada da hastalıklar meydana geliyor. Yani bu e, işte üçüncü e, söylediğim nedenle alakalı, atıyorum işte aşk bana acı çektiriyor. E, bu yüzden kendimi aşka kapatıyorum. E, hani bir ihanete uğranılmışlık e, veya e, bu anlamda e, birilerinin size kötü davranmış olması. E, dediğim gibi çocuklukta böyle bir ebeveynden e, bir darbe, yani bir terk edilme, bir ihanet gibi algıladığınız bir durum bile olabilir. Hani ebeveyn terk etmemiş de olabilir ama siz duygu olarak e, kendinizi terk edilmiş ya da ihanete uğramış hissedebilirsiniz aşkınız tarafından, yani ilk aşkınız tarafından.
Ondan sonra da e, şöyle bir bakarsanız, eğer böyle bir durum varsa hayatınızda hep e, bunu size hatırlatacak, bu duyguyu hatırlatacak, bunu bu duyguyu yaşatacak e, farklı versiyonlarda farklı olaylarla karşılaşmışsınızdır. Ve en sonunda, en nihayetinde de artık e, dediğim gibi bardak dolmuştur, e, patlamıştır yani ve e, o organda, o bölgede e, hastalık olarak e, kendini göstermiştir. Şimdi hep diyorum ki e, hastalıklar aslında e, beden, bedenin, organların bizimle iletişim kurma şeklidir. Yani diyor ki burada benim bir problemim var, bir sorunum var. Lütfen bunu çöz. Ee, aslında hani bu hastalıklar bilinç altından geliyor diyoruz. Ee, bilinçaltının tabii ki bize bir garezi yok. Ee, bizi sadece hayatta tutmaya çalışıyor. İlkel bir şekilde, en ilkel bildiği haliyle. Ee, bilinçaltı sadece bildiğini yapar. Alışmış olduğunu yapar. Bilinçaltı yaratıcı değildir. Yeni bir şey üretmez. Bu bizim bilinçli zihnimizde olandır. Ama maalesef ki hayatlarımızın da yaklaşık yüzde doksan beş, bazen yüzde doksan dokuzuna kadar da bilinçaltı yönetiyor. Evet arkadaşlar, bu e, son durumla ilgili de gene yapacağınız şey, e, bununla ilgili travmatik olarak en, en dibe kadar, en aşağıya kadar çocukluğa gidebiliyorsanız oralara kadar gidip e, buna benzer bir duyguyu, bir terk edilme, bir ihanete uğra, uğramış olma, e, kötü davranılmış olma, aşkın tarafından, yani o çocukluk evrelerinde nerede yaşadınız ve nasıl yaşadınız. Ondan sonra e, bunun üzerine yine duygusal özgürleşme tekniğini gene uygulayabilirsiniz. E, ve bununla beraber de yine dediğim gibi orada algıladığınız şeydeki duruma vermiş olduğunuz tutumu e, artık şimdiki hayatınızda değiştirip e, yeni bir yol haritası beyinde. Bakın buna da gireceğim bir gün inşallah. Bu beyin haritalarıyla ilgili, düşünme şeklimizi değiştirmeyle ilgili Tony Buzan'ın e, harika bir kitabı vardır. E, onu da tavsiye edeceğim e, o videoyu çektiğim zaman. Düşünme şeklimizle e, ilgili e, bir şeyleri, hani o tutumu değiştirmek, artık farklı tutum sergilemek. E, bunlarla da ilgili tabii ki çalışmak gerekiyor. Yani biz hani ben ne söylersem söyleyeyim ya da diğer işte enerji terapisiyle ilgilenen arkadaşlar ne önerirlerse önersinler. Bu sadece duyup almakla.
E, kişinin kendi üzerinde çalışıp bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Ee, ve adım adım oluyor bu iyileşmeler. Evet, anında şifalarla da karşılaşabiliyoruz. Ee, ama bu konulara da daha sonra geleceğiz. Hani bu anında şifalar nasıl oluyor veya neden uzun sürüyor şifalanma süreçleri. Herkese bol şifalı günler diliyorum.